Şok marketlerde 30 Haziran'da başlayıp 6 Temmuz'a kadar geçerli aktüel ürünlere birlikte bakalım. Uzun süredir beklenen ürünlerdendi. Tekerlekli pazar çantası 25 lira, küsuratları yuvarlayacağım. Paşabahçe Çayımın Demi serisi çay seti 4 tabak 4 tane bardağıyla 30 TL. Ahşap tepsili seramik kaseler yuvarlak ve kare olmak üzere tanesi 10 lira. Üçlü kurulama bezi de var. 30-50 santim farklı renklerde 10 TL. Kumsalın kek kalıbı çeşitleri baton, normal kek, tart kalıbı gibi tanesi 27 lira. Lav kısa üçlü meşrubat bardağı Tokyo serisi 12 TL 3 tanesi. Şişe var yine Paşabahçe'den 1400 cc'lik 13 lira. Muffin kek kalıpları var. İşte böyle küçük muffin kalıpları yuvarlak kalpli 7 TL tanesi. Kiwi blender seti 500 watt gücünde 159 lira. Lav'dan kahve yanı üçlü su bardağı 140 cc 7,5 lira arkadaşlar 3 tanesinin fiyatı. Lav'dan uzun üçlü meşrubat bardakları 13 lira. Rubenis'in vantilatörü 149 TL. Bu arada bizim kanalımızda tahmini, gelebilecek, gelebilir tarzında değil, resmi kataloglarda ne varsa onları paylaşıyoruz. Şok Market'te bunları ya da Cepte Şok'tan bulabilirsiniz. Silikon tekli tepsi tutacağı 8 lira. Ne alırsan ürünleri var. Titiz plastikten pastacılık ürünleri var. İşte fırça var, krema pompası var. 5 lira hangisini isterseniz. Kum TV ünitesi 150'ye 40 santim ölçülerinde demonte üründür. Kapınıza ücretsiz teslim ediyorlar. Mağazadan başvuruyorsunuz. 349 lira. İsterseniz Cepte Şok'tan da internetten alabilirsiniz. Derinoz ada ikili koltuk 299 lira. Derinöz'den Asur kanepe çekyat, bu da çok sık gelen bir ürün değil. 1200 lira yaklaşık. Bunu da yine siparişini kasadan veriyorsunuz, evinize getiriyorlar. Ama kuruması size, haberiniz olsun. Derinöz Antares cam tablalı rattan masa takımı 1400 lira 4 tane sandalyesiyle. Kek kalıbı çeşitleri var 80 liraya, ister baton ister böyle 24 dilimli. Derinöz'den metal oturma grubu bir tane ikili, iki tane tekli, bir de ortada sehpası yaklaşık 2000 TL. Döküm kek kalıpları da var. Böyle yuvarlak dilimli 26 santim genişliğinde 70 lira. Neşeli kurabiyeler kurabiye kalıbı 18 TL. Uzun sırt kesesi lif hangisini isterseniz 10 TL. Ahşap saplı lif de var. Eğer arzu ederseniz 10 liraya da bunu alabilirsiniz. Şok Market aktüel ürünlerinde. 30 Haziran'da başlayan indirim kataloğunda Derinöz'ün bahçe salıncağı 1600 lira 120 kiloya kadar taşıyor. Derinöz'den 3 kişilik yatarlı salıncak 2000 TL desenli. Fırın eldiveni var 8 liraya.
Keçeli ütü masası kılıfı 55'e 140 santim iki farklı desende 12 TL. Gezer'den erkekler için mantar tabanlı terlik 43 lira, 45 numaraya kadar mevcut. Silikon spatula'nın bu küçük olanı 5 lira. Bir de büyük olanı var. Büyük olanı da biraz daha pahalı, 6 TL. Tarak var Leonis markasından, farklı renk seçeneklerini bulabilirsiniz, 3 lira. Philips'in 43 inçlik uydu alıcılı full LED televizyonu 2800 TL, yaklaşık 2780 lira. Mutfak önlüğü 8 lira. O eldivenlerle aynı desende bu arada. Yaylı çırpıcı var değerli izleyiciler, 7 TL. Kadınlar için mantar tabanlı terlik Gezer'den yine 36-40 numara aralığında, ister parmak arası ister tokalı 40 lira. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza da mutlaka abone olun ki gerçek resmi kataloglardan haberiniz olsun. Eti Burçak limonlu kremalı dörtlü 8 lira. Kapi mandalina 1 litrelik 5,75. Sardis parmesan peyniri 100 gramlık 15,75. Sardis'ten Edam ya da Gouda peyniri 100 gramlık 9,85. L'Oreal Elseve şampuan çeşitleri 450 ml 17 lira. Sesu ağda bandı 24'lü tanesi 20 TL. Sleepy zeytinyağlı ıslak havlu 90'lı 6,45. Vernel Max yumuşatıcının el havlusu var. Yanında hediyesi küçük bir havlu 24 lira. Duru granülmatik sabun 1 kilosu 25,45. Perwoll 1,8 litrelik 13 lira, 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bu fiyat, haberiniz olsun. Algida Maraş usulü dondurma çeşitlerinin tanesi 18, ikinci ürünü 12,50. Miss Pudding kakaolu ya da muzlu 2 TL 210 gramlık. Sardis'in toz parmesan peyniri de var. Bu toz parmesan nerede kullanılıyor? 100 gram 14,85. Colgate üçlü etki ağız bakım suyu 9 lira. Elseve saç kremi de 17-18. Sleepy külot bez 28 lira. Activex sıvı sabunun 700 mililitrelik olanı 14 TL. Magnum Mini altılı tanesi 27,50, ikinci ürününüz 19 liraya geliyor yaklaşık. Rival yemek sonrası içecek 2,45. Kitap serisi var. Farklı farklı kitaplar çocuklar için 5 lira tanesi. Peki yer fındıklı kremalı mini gofret 3 TL. Haribo'nun 130 gramlık Star Mix'i 5 lira. LOL sürpriz yumurta 10 TL. Fisko Birlik Fiskat yer fıstıklı krokan 8 lira. Colgate Total beyazlık 1+1 diş fırçası 16,75. Aktif beyazlık 1+1 diş fırçası da 14 lira. Bir de Extra Clean diş fırçası var ikili 7 lira. Üçlü olan üçlü etkili diş fırçası 14 lira. Çocuklar için diş fırçası da tanesi 11 TL, Barbie ve Batman'li. Aktif beyazlık diş macunu son ürün, bunun da fiyatı 15 TL.